Öğretmenler iş bıraktı, ülke genelinde alanlara çıktı. Nedeni ise hükümet tarafından meclise sunulan Milli Eğitim Temel Kanunu.
Eğitim-Sen ve Türk Eğitim-Sen hükümet tarafından meclise sunulan Milli Eğitim Temel Kanunu'nu protesto etmek için ülke genelinde greve girdi.
İşte eğitimdeki özelleştirmelere karşı kamusal eğitimi, nitelikli eğitimi savunmak adına hem de kirlenmiş siyaseti protesto etmek adına buradayız.
Eğitimcilerin toplanma merkezi İstanbul'da Beyazıt Meydanı'ydı. Sloganlarla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yürüdüler.
İstanbul'da üç koldan toplanan öğretmenler basın açıklaması için İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar yürüyüş yaptı.
Basın açıklamasını ise Eğitim-Sen 8 Nolu Şubesi'nden Mustafa Turgut yaptı.
AKP iktidarı meclisten hızla geçirmek istediği bu yasa tasarısı ile ataması yapılmayan binlerce öğretmenimizi bir kez daha güvencesizliğe mahkum etmek istemektedir.